Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün BİM 29 Mart 2024 aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak Digitus marka 65 inç UHD Google TV 15.999 lira. TCL marka 43 inç Smart Google TV 8.999 lira. Luxell marka XXL 7,5 litrelik Fast Fry 2499 lira. Digitsu marka tezgah altı buzdolabı 4199 lira. Klavye mouse seti geliyor arkadaşlar, 399 lira. 2 in masaüstü wireless şarj cihazı fiyatı 249 lira. MP16 akıllı priz geliyor arkadaşlar, fiyatı 229 lira. Katlanabilir şarjlı damacana pompası fiyatı 149,90. Casper Via X9 8 GB'lık cep telefonu fiyatı 7499 lira. Casper Via M30 8 GB'lık cep telefonu fiyatı 4299 lira. Alfa Romeo katlanabilir elektrikli bisiklet fiyatı 17.999 lira. Deni marka 8 bölmeli çok amaçlı dolap geliyor arkadaşlar, fiyatı 1399 lira. Bambu mıknatıslı peynir ikram tabağı geliyor arkadaşlar, 30'a 20 santim fiyatı 179 lira. Bambu sunum ürünleri fiyatı 75 lira. Bambu mutfak gereçleri 5 parça fiyatı 99 lira. Bambu kesme tahtası da var, fiyatı 99 lira. Bambu markasından standlı porselen tuzluk ve peçetelik geliyor, fiyatı 189 lira. Porselen tereyağlık da var, fiyatı 175 lira. Altılı cam kahve fincan takımı geliyor, fiyatı 169 lira. Altılı cam ayaklı kase 190 cc'lik fiyatı 129 lira. Cam peçetelik fiyatı 42,50. Büyük cam kase fiyatı 139 lira. Cam kavanoz 18 santimlik fiyatı 85 lira. Renkli cam şekerlikler de var arkadaşlar, fiyatı 75 lira. İkili rakle ayaklı meşrubat bardakları geliyor, 280 cc'lik fiyatı 109 lira. İkili rakle ayaklı kahve yanı bardaklar geliyor arkadaşlar, 150 cc'lik fiyatı 109 lira. Rakle mod dolu cam kupalar geliyor arkadaşlar, adet fiyatı 32,50. Desenli saklama kaplar geliyor arkadaşlar, üçlü takım 14 santim, 16 santim, 18 santimlik fiyatı 299 lira. Bonero emaye desenli tencere geliyor, 22 santimlik fiyatı 249 lira. Fonksiyonel beşli salata seti geliyor, fiyatı 129 lira. Altıgen rende de var arkadaşlar, fiyatı 89 lira. Çok amaçlı mutfak makası fiyatı 39,50. Kutulu bıçak seti üçlü takım fiyatı 149 lira. Bal kabağı şekilli kavanozlar var arkadaşlar, 480 mililitrelik fiyatı 149 lira. Bonero yanmaz yapışmaz alüminyum döküm tava geliyor, 24 santimlik fiyatı 299 lira. Yine Bonero markasından yanmaz yapışmaz alüminyum döküm sahan geliyor arkadaşlar, 20 santimlik fiyatı 229 lira. Bonero marka yanmaz yapışmaz alüminyum döküm sahan 18 santimlik fiyatı 229 lira. Paslanmaz çelik tek fiyat çelik ürünler geliyor arkadaşlar, ikili 14 santimlik tencere 16 santimlik sahanla birlikte fiyatı 229 lira.
Paşabahçe borcam kare tepsi 4100 cc'lik, fiyatı 149 lira. 12'li dantel çay seti var, fiyatı 149 lira. Breakfast Kulüp ikili kavanoz geliyor arkadaşlar, 730 cc'lik, fiyatı 89 lira. Keramika dekorlu altılı çay fincan seti geliyor, fiyatı 229 lira. Çok amaçlı bıçak organizer de var, fiyatı 75 lira. Oval tepsi 30'a 43 santim, fiyatı 99 lira. Lav saklama kabı adet fiyatı 25 lira. Sude marka üçlü su bardağı var, fiyatı 49,50. Kapaklı sürahi geliyor arkadaşlar, 1400 cc'lik, fiyatı 89 lira. Mutfak gereçleri adet fiyatı 39,90. 3 bölmeli erzak kabı geliyor arkadaşlar, fiyatı 42,50. Saklama kutusu 2 litrelik farklı renk seçenekleriyle birlikte geliyor, fiyatı 34,50. Dolma kapağı da var arkadaşlar, fiyatı 32,50. Gıda saklama poşeti altılı takım, fiyatı 19,50. Elegance marka mutfak gereçleri geliyor arkadaşlar, fiyatı 34,50. Patates dilimleyici de var, fiyatı 13,50. Tek fiyat mutfak ürünleri var arkadaşlar, fiyatları 49,50. Spor ayakkabı kadın suni deri triko boğazlı 38-39 numaraları mevcut, fiyatı 299 lira. Wellsoft TV battaniyesi var, 120'ye 170 santim farklı renk seçenekleriyle birlikte fiyatı 149 lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 160'a 200 santimlik, fiyatı 229 lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 100'e 200 santim, fiyatı 169 lira. Sıvı geçirmez yastık alezleri de var, 50'ye 70 santim, fiyatı 49,50. Fitilli kadın takım 2X large ve 3X large bedenleri mevcut, fiyatı 189 lira. Fitilli kadın takım var, small, medium, large, X large beden aralıklarıyla fiyatı 169 lira. Seyahat çantası da geliyor arkadaşlar, fiyatı 159 lira. Erkek terlik çeşitleri var, 40-44 numara aralıklarıyla fiyatı 49,50. Basic tişört geliyor arkadaşlar, erkek için %95 pamuk, small, medium, large, X large beden aralıklarıyla fiyatı 99 lira. Yine basic tişört geliyor arkadaşlar, kadın için %95 pamuk, small, medium, large, X large beden aralıklarıyla fiyatı 99 lira. Tek alt geliyor arkadaşlar, kadınlar için %100 pamuk, small, medium, large, X large bedenleriyle fiyatı 75,50. Jakarli masa örtüsü geliyor arkadaşlar, 140'a 210 santim, fiyatı 79 lira. Mutfak önlüğü de var, 58'e 70 santim, fiyatı 55 lira. Fırın eldivenleri de mevcut, fiyatı 32,50. 5G kurulama bezleri geliyor arkadaşlar, üçlü paket 30'a 50 santim farklı renk seçenekleriyle birlikte fiyatı 29,50. Metal ayaklı katlanabilen masa geliyor arkadaşlar, 70'e 120 santim, fiyatı 699 lira. Queen rattan koltuk geliyor arkadaşlar, fiyatı 219 lira. Hobby rattan koltuk geliyor arkadaşlar, fiyatı 219 lira. Örgü tabure de mevcut, fiyatı 89 lira. Salor aydınlatma sistemi de geliyor arkadaşlar, fiyatı 899 lira.
Sansürlü aydınlatma da mevcut, fiyatı 199 lira. Solar led sapmalar da mevcut, fiyatı 59 lira. Solar ledli renkli saplama aydınlatmalar da geliyor arkadaşlar, fiyatı 59 lira. Solar ledli alevli saplama aydınlatmalar da mevcut, fiyatı 129 lira. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yoruma ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.